Selam genç arkadaşım, YouTube Fizikle Barış kanalına hoş geldin. Evet, ÖSYM'nin son açıklamalarını biliyoruz. Yapay zekadan destek alacağız. Yapay zeka destekli sorular soracağını söyledi. Gerçekten de başka hiçbir yerde örneğini bulamayacağın mükemmel bir çalışmayla baş başasın. ÖSYM yapay zekadan destek alacağını açıkladıktan sonra öğrenci arkadaşlarım kafasından muhtemelen şu soruyu geçirir. Acaba nasıl bir şeyle karşılaşacağız? İşte ÖSYM'nin geçmiş yıllardaki sorularını yapay zeka ile derledim. Açıkçası karşınıza getirdim. Ve gerçekten de normal basit bir yapay zeka ile karşınıza getirmedim bu soruları. Üzerinde gerçekten de çok iyi çalışılmış sorular olduğunu ve gerçekten de bir başka örneğinin olmadığını da göreceksiniz. Deyip hadi bakalım birlikte çalışmaya, birlikte çözmeye başlayalım. Neymiş bakalım bu yapay zeka? Tabii ki siz kendi zekanıza güvenin gençler. Yapay zeka o kadar da büyük bir şey değil. Eline malzemeyi vermezsen bir hiç olduğunu da hatırlatmak istiyorum. O yüzden verecekleri malzemelerin de muhtemelen Milli Eğitim kitaplarındaki, aynı şekilde ÖSYM'nin geçmiş yıllardaki ki favori düşüncem de bu olduğunu düşünüyorum. Hadi bakalım bir sorunun benzeriyle başlayalım. Bir gözlem evinde astronom bir yıldızın dünyadan olan uzaklığını ölçüyormuş. Bazı bilgiler veriliyormuş. Yıldız ışığının dünyaya ulaşma süresi 8 dakika. Oda sıcaklığı 20 dereceymiş gözlem odasında. Yıldızın dünyadan uzaklığı 150 milyon kilometre. Buna göre astronomun verdiği bilgileri, birimleri SI yani International Standartlardaki karşılığı nedir? Şimdi neydi hatırlatalım. Buradaki birincisi zaman 8 dakika. Neydi temel birimi? Tabii ki de saniye olacaktı değil mi arkadaşım? 2. Oda sıcaklığı 20 dereceymiş, olmaz. Kimdi? Kelvin değil mi? Sonra uzunluk 150 milyon kilometre, tabii ki ne olacaktı? Buranın da temel birimi metre olacaktı. Dolayısıyla bizim kullanacağımız birimler de saniye, Kelvin, metre, yani E şıkkı gibi bir cevap olacaktı. Yine ÖSYM'nin sormuş olduğu sorulardan bir tanesini yine yapay zeka ile paylaştık bakalım. Bir araştırmacı yeni bir tür bitki üzerinde çalışmalar yapıyormuş. Bu çalışmalar sırasında eylemlerinden hangilerini kullanabilir? Bakın aslında bilimsel bilginin, bunu daha önce de ÖSYM sordu. Bu arada gördüğünüz gibi resimleri bile yapay zekaya yaptırttım. Yani öyle rastgele çalışmadık karşınıza gelirken. Bilimsel bilgiyi oluşturmanın 3 basamağı vardır. Bunlardan bir tanesi ne olabilir? Gözlem yapabilirsiniz. 2. Deney yapabilirsiniz. Ve en değerli kısımlardan bir tanesi, akıl yürütme. Doğru mu arkadaşım? Bu üçü ÖSYM bu soruyu sormuştu. Bak deneyler olabilir. Bitkinin doğal ortamda gözlemlenmesi, yani bir gözlem yapılması ve dikkat et işte en değerli yerlerden bir tanesi. Biraz çaktırmadan da olsa yaptık bunu. Elde edilen verilerin analiz edilerek sonuç çıkar. Bak akıl yürüt, saksıyı çalıştır kardeşim diyor. Sen sonuçları gördün ama diyor. Değil mi? İşte herkesin kafasına elma düşmüştür ama onu gören adam Newton olmuştur.
Hadi bakalım. Yine bakın ÖSYM'nin geçmiş yıllardaki bir sorusu. Galileo teleskopla gözlemler yaparak astronomik keşiflerde bulunurken Kepler gezegenlerin hareketleri üzerine matematiksel yasalar geliştirmiştir. Cümlesi hangilerine örnek olabilir? Bilimde gözlem ve akıl yürütme birbirini tamamlayıcı olabilir mi? Şimdi birisi gözlem yapmış, diğeri matematiksel ifadeler. Yani ne yapıyorsun? Yazıyorsun işte meşhur Kepler yasalarını. Hani elimdeymişken yazayım işte. R küp bölü T kare M sabittir değil mi mesela? Böyle bir sonuç çıkarmış. Adam matematiksel bir akıl yürütmüş. Bunların matematiğini üretmiş. O zaman akıl yürütmeyle gözlem birbirlerini tamamlamış burada. Farklı bilim insanlarının aynı alanda, evet bunlar aynı alanda astronomik keşifler üzerine çalışmışlar. Farklı yöntemler izlemişler mi? Evet. O zaman bunu da çıkarttık. Galileo daha çok teorik, Kepler ise daha çok deneysel. İşte bakın burada dikkat edeceğim bir şey var. Tam tersi olacaktı. Kepler biraz daha bu işin teori kısmıyla ilgilenirken bu biraz daha deney, gözlem. Bu arada hatırlatmak isterim. Her zaman deney yapamayabilirsiniz. Gözlem yapmanız gerekebilir. Örneğin astronomi olaylarındaki bu olayı dünyada canlandırmanız çok çok zordur. Ama bu olayı gözlemleyebilirsiniz yardımcı aletlerden faydalanarak. İşte gözlem dediğiniz şey de bu. Hani ne yapabiliyorsun? Bir şeyi oluşu sırasında özellikle gözlemlemeniz çok önemlidir. O yüzden 1 ve 2, yani bakalım ışıklarda neymiş? Deniz ışıkı aradığımız cevap olacak. Evet bak yine bir ÖSYM sorusu. Biraz şekil bulmakta zorlandım, böyle uydurduk bir şeyler. Bir mutfakta yemek pişirme sırasında gıdaların aldığı ve verdiği ısı miktarları hesaplanmak istiyor. Bak hangi niceliği hesaplamak istiyoruz? Isı. Kullanılabilecek ısı birimleri. Bak ÖSYM bunu sordu bir gün. Uyanacağın şey şu. Isı dediğin şey neydi hatırlatırım. Bir cismin işte almış olduğu ya da vermiş olduğu, kısacası hatırlayın bu cümlenin adı da neydi? Transfer edilen enerji demek dedim bizim için karşımızda. Enerjinin de uluslararası birimini kesinlikle unutmayın. Bakın joule. O yüzden buradaki hemen joule bir enerji birimidir. Fakat biz konuda biliyorsunuz ki ÖSYM bu arada sorabilir. Enerjinin uluslararası birimi ne derse sen tabii ki ne diye atlayacaksın? Joule diyeceksin. Ama biz soru çözerken biliyorsunuz ki kaloriyi de kullanıyoruz arkadaşlar. Ama Celsius neydi? Hatırlatalım, bu bir sıcaklık birimi iken Kelvin de yine bir sıcaklık birimidir. 2 ve 3. nicelikler gördüğünüz gibi bizim için ısı ölçücü.
Evet. Elif ve Mehmet plajda yürürken eski bir sikke buluyorlar. Ah ulan. Bir de bize denk gelse anasını satayım şunu eski. Ya da işte bu Elif'le Mehmet ara beni. Beraber paraları yemeye bir adam lazım olabilir. Bazı işaretlerden yola çıkarak bu sikke saf gümüşten yapılmıştır hipotezini geliştiriyorlar. Bunun doğrulanması veya çürütülmesi için bak madde ve öz kütle konusunda sordu bu soruyu ÖSYM. Hangi özelliğin incelenmesi yeterlidir? Tabii ki benim bunu ayırt etmem için ya bu adam gümüştür, bu adam altındır gibi cümleleri kullanabilmem için kesinlikle ne bulmam lazım? Ayırt edici, ayırt edici. İnşallah ayrı yazılmıyor. Şimdi bak, yorum gelecek bana. Hocam ayrı yazılmıyor. İnşallah ayrılı yazılmıyordur. Ayrılı yazılıyormuş. Neyse. Öğreniriz ya sizden diyelim. Ayırt edici bir özellik bulacaksın arkadaşım. Çap. O her gördüğün 10 santimetreye futbol topu mu deniyor? Öyle bir şey yok. Ağırlık ayırt edici değil. Renk hiç ayırt edici değil. Yazılar. Yazıları adam çakma para basıyor adam yani düşünürsen yani değil mi? Yani öyle bir dünya yok yani. Adam yazıyı bile tutturuyor. Değil mi? Ama öz kütle ayırt edici bir özelliktir değil mi? Yoğunluk mesela karşımıza gelebilecek bir şey. ÖSYM de böyle bir pazar sabahı ya da bir cumartesi sabahı karşınıza getirebilir gençler. Evet gençler işte ana tema olarak kafanızda canlanmasını istediğim kısım buydu. ÖSYM kesinlikle bence elindeki malzemeleri kullanarak karşınıza gelecek. Bu malzemeler geçmiş yılların ÖSYM soruları. Bu yüzden sizlere kesinlikle tavsiyemdir. Geçmiş yılların ÖSYM sorularını lütfen iyi çözün. Bakmışsınız 15 sene önceki soru bir bakmışın karşına yapay zeka olarak tekrar yeniden gelmiş olabilir. Aynı şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu kitapları da lütfen inceleyin. Özellikle sözel bilgileri. Çünkü sayısal bir soruyu yapay zekaya yaptırmak çok büyük bir ayırt edici değil. Mesela ben madde ve öz kütle konusunda bazı sorular yazdırttım yapay zekaya. ÖSYM'ninkinin sadece sayılarını değiştirdi. Başka hiçbir şey yapmadı. Sayısaldan değil de sözelden güzel icraatlar çıkabilir karşınıza. Bu yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı kitapların sözel kısımlarını lütfen boş zamanlarınızda okuyun. Bu videonun sizin için umarım bir ne diyeyim öngörü oluşturması açısından bir işe yaradığını düşünüyorum arkadaşlar sizlere de. Tabii ki de fayda getirmesini diliyorum hepinize. İnşallah güzel haberlerinizi, güzel notlarınızı, güzel netlerinizi hepinizden alacağız. Tek tek toplayacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın gençler. Hepiniz hoşça kalın.